Bugünkü konumuz genellikle mükemmelliyetçilerin büyük bir problemi olan ya hep ya hiç laneti. Sevgili dostlar, benim ismim Ahmet Kirtok. Kendimi Anlama Yolculuğu adını verdiğim YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi bugün benim birey olarak, Ahmet olarak hayatımda yaşadığım en büyük sorunlardan birini ve bu sorunla nasıl başa çıktığımı sizlere paylaşacağım. Ya hep ya hiç laneti diyorum konuya. Çünkü bu çok lanetli aslında bir durum. Bu hayatımızda birçok keşkenin oluşmasına en çok sebep olan konulardan birisi. Zihnimiz bize sürekli oyunlar oynuyor. Biz zihnimizin oyunlarını bir kenara bırakıp aslında bilinç ve bilinçaltı seviyesinde neler olduğunu anlamaya başladığımızda yaşamımızda birçok konuda karar verirken, adım atarken bilinçaltımızdaki bu kısıtlayıcı inançların bizi yönettiğini, yönlendirdiğini biliyoruz. Artık biliyorum. Bunlara da çalışıyorum. Kısıtlayıcı inançlar benim için son yıllarda üstünde çalıştığım en önemli konu diyebilirim. Yani bilinçaltımı daha çok açığa çıkarıp sezgisel, dürtüsel, duygusal boyutta neler olduğunu daha iyi anlayıp 0-6 yaşta, 0-12 yaşta başta ailemden, sonra çevremden, toplumdan bana yüklenen o inançları ve kısıtlayıcı inançların hayatımı nasıl yönettiğini daha iyi anlıyorum. Bu da bir şekilde daha farkında, daha bilinçli kararlar vermeme sebep oluyor. Mükemmel miyim? Kesinlikle değilim. Tam tersi. Mükemmel olma hayalimi, mükemmel olma bir şekilde hastalığımı yavaş yavaş kenara bırakıyorum. Şimdi ya hep ya hiç laneti bu ayrı bir konu. Sadece mükemmelliyetçilikle bağlayamayacağız. Size şöyle söyleyebilirim. Hepimiz hayatımızda bu konuda birçok ama birçok örneği şu anda düşünebiliriz dostlar. Mesela diyelim ki ben yaklaşık 2 sene önce her zaman olduğu gibi birkaç sene de bir yaptığım gibi dedim ki artık Ahmet vakti geldi, işte bahar geliyor, spora başlaman lazım. Birçoğumuz hayatımızda bunu yapıyoruzdur değil mi? Ya da kilo vermem lazım ya da konu ne olduğu hiç önemli değil. Bu bir konu. Ve ne yaptım? O hafta bir yandan işte araştırıyorum. İşte eski spor salonuna mı gitsem ama işte o ara ofisime daha yakın güzel bir spor salonu var. İşte iyi bir PT bulsam, şunu mu yapsam? Sürekli zihnim aslında şimdi dönüp baktığımda çok iyi analiz edebiliyorum. Erteleme peşinde. Sürekli erteleme peşinde. Neden erteleme peşinde biliyor musunuz? Burada ya hep ya hiç lanetine düşmüş durumdayım. Çünkü o hafta boyunca bütün düşüncelerimi masaya yatırdığımda, dönüp baktığımda şunu yapıyorum. Diyorum ki Ahmet şöyle yapalım, bak şimdi şurada 2 haftam var. Şu projeyi bitir kafanda. Önce bir kafan rahatlasın. Bunu bir kenara koyalım. Hop 1-2 gün bunu düşünüyorum. Tamam ya, 2 hafta vereceğim kendime. Şu projeyi bitireyim, kafam rahatlasın, spora odaklanabilirim. O ara bir şey çıkıyor. Çok basit bir konu olabilir. O anda diyelim ki bir problem çıkıyor hayatımda, özel hayatımda vesaire. O problemi diyorum ki dur Ahmet ya, bunu bir çöz. Odağın burada şu anda. Bunu halledersin, sonra şey yaparsın. Sonra diyorum ki bir dakika, işte bizim kankayla bir konuşayım. Benim kankam hangi spor salonuna gidiyordu? <clears throat> Onunla programımızı ayarlayabilir miyim acaba? Kankamı arıyorum. Diyor ki ya ben işte abi 2 ay sonra tekrar haftalık düzenli başlayacağım diyor. Tamam ya, acaba diyorum ki kankamla birlikte, hani sporda buddy olmak önemli ya, birlikte gitmek önemli ya. Kankamla birlikte mi başlasam? Zihin oyunlara, oyunlara, oyunları, oyunları oynuyor. Diyor ki Ahmet diyor her şey bir arada olsun. En ideali olsun, en mükemmeli olsun. Ama ne yazık ki ne oluyor biliyor musunuz? Orada o gün o spora başlasam bile istediğim gibi devam etmiyor. Büyük bir ihtimalle başlamıyorum. Ben o arayı yine ertelemiştim, başlamamıştım. Şimdi ben erteleme hastalığı ve mükemmelliyetçilik üzerine çalışırken bazı davranışsal, temel davranışsal şeyler ortaya çıkarmıştım kendimle ilgili. Kendimi anlama yolculuğum diyorum ya, bunları çalışırken. En önemlilerinden bir tanesi de ya hep ya hiç yazmışım kağıda. Ben bunu lanetini de bugün ekliyorum arkasına. Yani zihni serbest bıraktığında eğer bir tık mükemmelliyetçi bir perspektifte bir insansan zihin bu oyunu sana oynuyor. Şimdi mükemmelliyetçiliğin temelinde ne var? Özünde, temelinde ne var? Sevgi yoksunluğu ve değersizlik hissi var aslında. Yani her zaman o sevilme, onaylanma hissi var o çocukluktan gelen. İşte anne beni sev, anne bak 100 aldım, anne işte şu sınavı geçtim, baba işte Anadolu Lisesi'ni kazandım, şunu yaptım, bunu yaptım. Eğer bunu yaparsam beni sevecekler diye bir kısıtlayıcı inanç bir şekilde mükemmelliyetçiliğe bizi götürmüş zaten. Mükemmelliyetçilik olan hayatında birçok insan beni anlayacaktır ya da bu videoyu izledikten sonra hak verecektir. Temelde 0-6 yaşta oluşan bu kısıtlayıcı inançlarla mükemmelliyetçilik oluşmuş. Başarılı olmazsam sevilmem, başarılı olmadıkça değerli olmam konusu inanılmaz önemli, önemli bir konu. Değer konusu çok büyük bir konu. Hani bireyin ben değersizim gibi çok büyük temel bir kısıtlayıcı inancı, core limiting belief diyoruz buna. Çok önemli ve üstüne çalışılması gereken bir konu. Yani zaten kısıtlayıcı inançlara girdiğimizde büyük boyutta birkaç kısıtlayıcı inanç birçok insanın hayatında var. Yüzde olarak şunu söyleyebilirim. Mesela yeterli değilim Ve veya değerli değilim temel kısıtlayıcı inançları insanların bence %70-80'inde bir şekilde hayatında var. Bunlara çalışarak işte bir şekilde bunlara kafa yorarak insan kendine dönerek zaten bunları aşa aşa kendini anlamaya, farkına varmaya başlıyor. O yüzden bu tarz düşüncelerin sonucu bir şekilde o korkulara götürüyor insanı. Yani korku ne? İşte korku, başarısızlık korkusu gibi çok farklı korkular var. Hani belli korkular bizim bu sefer ister istemez konfor alanımızdan çıkıp o bir şekilde o tehlikeli sularda yüzmemize engel oluyor dostlar. Bilinçaltı böyle çalışıyor. Ve bilinçaltını eğer biz anlamazsak, eğer kontrol etmezsek, eğer onu kendi halinde bırakırsak işte bize zihin oyunları olarak geri dönüyor. Çok şükür ki işte ben kendi yolculuğumda, bu kendimi anlama yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğumda dönüp bunlara tek tek çalışıyorum. Son yıllarda ya hep ya hiç lanetinden büyük derecede kurtuldum. %100 demiyorum ama büyük derecede kurtuldum. En büyük yaptığım şey ne biliyor musunuz dostlar? Her ne olursa olsun bir şekilde eğer ben bunu mükemmel yapmazsam, eğer tam yapmazsam ne olur sorusunu bir kez tamamen unuttum. El alem ne deri tamamen kenara attım. İnsanların bana bakış açısı bu yapacağım konuyla ilgili, işte bu spora gitmek olabilir, yeni bir startup kurmak, girişim kurmak olabilir. Ne olduğu hiç önemli değil arkadaşlar. Ne olduğu hiç önemli değil. Nefret ettiğiniz bir işten ayrılmak da olabilir. Bu iş değiştirmek de olabilir. Mesela iş değiştirmek birçok insan için çok zordur. Hem beyaz yakalılar için hem mavi yakalılar için çok zordur. Niye? Kafasında hep erteler. Bütün şartların mükemmel olmasını, o ya hep ya hiç lanetinin bir şekilde hayatında işlemesini bekler. Ama ne olur biliyor musunuz? İşte sırf bu yüzden birçok insan, birçoğunuz bazen nefret ettiğiniz, artık nefes bile alamadığınız işlerinizi bırakamıyorsunuz. Orada şey yapamıyorsunuz. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. O kadar iyi anlıyorum ki sizi. Hayatımın birçok alanında olursa tam olsun ya. Olursa tam olsun. Ya tam olsun ya da hiç olmuyorsa olmasın. Bu bakış açısı birçok şeyi yapmamı engelledi. Şimdi ne dedim? Ben ileride belli bir yaşı geçtiğimde, geçmişe dönüp baktığımda keşkelerim ne olacak diye aslında düşüneceğim zaman ne olacak biliyor musunuz? Sadece ve sadece yapmadığım şeyler, atmadığım adımlar olacak temelde. O denemediklerim olacak. O yüzden ben bu ya hep ya hiç blokajını artık her ne olursa olsun, ufacık da olsa, ufacık da olsa ilk adım atarak yeniyorum.
Bir şey yapmayı düşündüğüm an kesinlikle ve kesinlikle o ilk adımı, ufacık adımı atıyorum. Mesela örnek veriyorum, yürüyüşlere başlayacağım dedim 2 sene önce. Artık ben düzenli hayatımın önemli bir parçasına yürüyüşü koyacağım ve yürüyüş yapacağım günde. Çok basit bir şey yaptım. Her ne olursa olsun dedim. Her ne olursa olsun her gün spor ayakkabımı giyip kapıdan dışarı çıkacağım. O spor ayakkabıları giyilecek ve binadan dışarı çıkılacak. İstersen fırtına, yağmur olsun ve hiç yürümek isteme, eve geri gelebilirsin. Binadan dışarı kadar yürümüş olursun. Bunu kafaya koydum ve onu yaptım. Ne hesaplar, kitaplar yaptım, ne işte 10.000 adım, 20.000 adım atacağım, şunu yapacağım ilk başta. Onu yapacağım ne, hiçbir şey yapmadım. Hatta ilk çıktığım, gerçek anlamda yaptığım yürüyüşte, şimdi bakıp sadece gülüyorum, 5-6 kilometre bir yürüyüştü. Ciddi yürüyüş diyorum o zaman. 1-2 gün böyle bacaklarım ağrımıştı ve demiştim ki ya ne kadar iyi hissediyorum işte öyle ya da böyle bu adımları attım falan demiştim. Şimdi 5-6 kilometre bana yürüyüş gibi bile gelmiyor. Yani böyle tamamen şey gibi geliyor. Ufak bir ısınma gibi geliyor. İşte dostlar, zihin böyle dostlar. Zihni serbest bıraktığınızda sürekli bu oyunları oynuyor. Ben ya hep ya hiç lanetinden bir şekilde %90'dan fazla kurtuldum. Tek yaptığım bu. Ben insanların onayını almadan da, bir şey mükemmel olmadan da sadece adım atarak, gerekirse yarım yamalak bırakırım, hiç sorun değil. İçimde kalmasın diyerek bu yola girdim ve günlük hayatta hem iş hem özel hayatımda günlük alışkanlıklarımda o rutinlerimi oluştururken bunu bir motto olarak kendime şey yaptım. Ve ne yapıyorum? Bir alışkanlığın en basit kurallarından birincisi nedir alışkanlık edinmenin? Şudur dostlar, bir şekilde o işaretleri görünür kılmaktır. Yani örnek veriyorum size. Spor ayakkabınızı sürekli göreceğiniz bir yere koyarsanız yürüyüşü size hatırlatacaktır. Bunları çok basit böyle teknikler kullanarak hayatıma entegre etmeye başladım. Ve çok şükür ki, çok şükür ki artık bir şeyin tam olmasını beklemeden, bütün şartların, her şeyin o nedensellik teorisi kafası yerinde olmasını beklemeden, ya mükemmel olacak ya hep olacak demeden hareket ediyorum ve yola çıkıyorum. Bu beni gerçekten çok motive ediyor ve heyecanlandırıyor. Benim için bu çok önemli bir konuydu farkındalık yolculuğumda. O yüzden sizlerle bunu paylaşmak istedim. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.